Selamun aleyküm acılar. Ben Müslim Felsefe. Bugünkü konumuz bu malum dış güçler savunması. Eskiden beri böyledir zaten. Mesela bir ihmal olur. İnsanlar yanlış karar verir. Yöneticiler yanlış kararlar verir. Ve bunun sorumlusu sürekli dış güçler dediğimiz, dış mihraklar dediğimiz insanlardır. Yani işte biz borç çıkaracaktık ama dış güçler buna engel oluyor. İşte T L çok büyük yükselecekti, atak yapacaktık ama dış güçler engel oldu. İşte deprem oldu ama bunun sebebi dış güçler geldi, oraya aletler kurdu ve depremi yaptılar. Bu yüzden de dış güçler suçlu. Askerlerimiz öldü, dış güçler geldi, askerlerimizi öldürdü, bizim ihmalimiz yok. İşte yangın çıktı, dış güçler. İnek nerede? Dağa kaçtı. Dağ nerede? Yandı bitti, kül oldu. Bunlar da dış güçler falan. Hani hep dış güçler, dış güçler. Ya ben şimdi burada bunların dış güçleri yapamayacağını falan, harp silahının nasıl dış güçler tarafından yapılmadığını falan anlatmayacağım. Komplo teorilerini ayırmak lazım. Konu şu. Mesela diyelim ki bu yapılanlar dış güçler, ihmalleri değil. Şöyle bir saçma sapan var. Mesela diyelim ki Amerika geldi senin ülkenin dibine ve koskoca aletler kurdu. Deprem olması için yerin bilmem kaç kat dibine aletler kurdu, sensörler kurdu. O kadar çalışma falan yaptı, bir sürü askerler, dolu dolu askerlerle. Sonra ülkelerine geri döndüler ve sonra da harp silahıyla depremi yaptılar. Demezler mi?
Salak, yemin ederim geri zekalı.
Yani o kadar senin ülkende bu projeleri yaptılar, askerler planlar kurdular. Senin ülkenin dibinde bu cihazları yerleştirdiler ve senin ruhun duymadı. Senin haberin yok.
Bunların önüne inanın üç koyun katsanız kaybedip gelirler. Bunlara bu ülke emanet edilir mi?
Hatta biz öğreniyoruz, biz bunu anlıyoruz ama sen anlayamıyorsun. Çekip belgeleyemiyorsun. Uyanamıyorsun ve depremde ölüyoruz. Yani bu bir bahane değil ki, senin vasıfsızlığın, senin beceriksizliğin sadece. Ve diyelim ki her şey dış güçlerden. Ya Amerika mesela çıkarına geldi, bizim ekonomimizin kötü olması gerekiyor. Kriz geçirtmesi gerekiyor. Yani bu şu bahane gibi mesela. Birisi günah işliyor mesela, hırsızlık yapıyor, kötülük yapıyor. Diyor ki ben şeytana uydum. E şeytana uydum diye bir bahane olur mu? Ya Kur'an diyor ki sürekli şeytanın adımlarını izlemeyin. Bakın şu iyidir, şu kötüdür, şu kötülükleri yapmayın. Ne olursa olsun. Şunlara ilerlemeyin. Şeytan sizi doğru yoldan alıkoyar, saptırır diyor bir sürü ayette. Uyarıyor. Kur'an okumadın diyelim. Kur'an cahilisin. Sana küçüklüğünden beri zaten bu anlatıyor. Ahlak öğretileri, okuldaki ahlak öğretileri. Nenelerimizin, dedelerimizin öğrettiği ahlak öğretileri. Sana zaten bunlar başından beri öğretilmiyor mu?
Yani şeytana uymaman gerektiğini zaten sen kendin biliyorsun. Şeytanın böyle bir şey olduğunu zaten sen kendin biliyorsun. Ondan sonra diyor ki ne yapayım ben şeytana uydum. Uymayacaktın zaten, biz seni uyardık. Bildiğin şey için sen niye böyle bahane arıyorsun ki yani zaten. Kötülüğün ne olduğu da apaçık belli yani. Yani bir hırsızlık yapmanın kötü olduğu belli. Yani bunun bahanesini şeytan yapamazsın zaten ki şeytandan dolayı mı yaptın o da ayrı bir mesele zaten. Bizim ülkede çok meşhurdur böyle. Her suçu şeytan denen iblisin üzerine atmak. Ama öyle bir şey değil. Her şeyde şeytan suçu senin kendi pisliğin direkt oluyor yani. O bazı noktalarda olabilir. Vesvese verir. Ama sen kendin yaparsın yani. Yani mesela diyelim ki futbol maçı var. Forvet geldi, şut çekti ama şöyle bir şut düşünün hani. Öyle bir şut ki kalecilerin yüzde doksan sekizi kurtarır. Çok rahat bir şut ya, hemen kurtarırsın ama gol yedi. Sonra da işte teknik direktör geliyor diyor ki oğlum bu golü niye sen yedin? Bu gol çok basit bir şuttu. Senin bunu kurtarman lazım yani. Boş yere gol yedik. Adam diyor ki yani ben ne yapabilirim? Forvet var. Forvet şut çekti. Ben de o yüzden gol yedim. Böyle bir bahane olabilir mi? Senin görevin zaten şut çeken forvetin şutlarını kurtarmak. Kurtarılabilecek bir düzeydeyse ona göre seni aldık zaten. Kurtarman için aldık. Sen sezonda doksan yüz gol ye mesela. Sonradaki forvet şut çekti. E beceremiyorsan defol git. Biz seni bunun için aldık. Gol yeme diye aldık. Beceremiyorsan gidersin. Bu kadar basit. Ya da işte askeri hareket, harekat var. Silahlarla gidiyorlar. Sana bütün teçhizatları vermişler. O gücü bastırmaya gidiyorsun. Sonra yeniliyorsun. Dönünce de diyorsun ki ya ne yapayım, adamlar silah çektiler bize. İşte mermileri falan vardı. Askerlere vardı. O yüzden yenildik. Böyle bahane mi olur? Ya bastıramayacaksan başkasını gönderin. Niye gidiyorsun sen görev? Beceriksiz bir herifsin. Ben senin niye görev alayım? Böyle bir bahane olmaz yani. Ya ne sunmalım? Çok ekstrem bir şey. Böyle bir şey sunacaksın ki. Diyeceksin ha bununla hiç kimse baş edemez falan diyeceksin. Yani de genel durumda öyle bir şey diyor zaten. Ya diyelim ki Amerika senin ekonomini alt üst etmeye çalışıyor. E buna göre önlem al. Senin insanların bu işe yaramıyor mu? Ekonomistlerin yok mu senin? Senin planlayıcıların yok mu? Senin ülkenin planı yok mu? Biliyorsun yani ülkeler zarar verebilir. O zaman ona göre planını yap. Ona göre düzenle. Ona göre ekonomini yap. Dış güçler sana engel olmasın. Zaten senin görevin bu. Senin görevlerinden biri bu dış güçlere karşı mücadele vermen. Onlara yenilmemen, ekonomi buna rağmen düzeltmen. Ama sen gidip de beceremiyorsan başkasını alalım. Bu kadar basit bir denklem. O yüzden dış güçler diye bir bahane yok. Hani depremi dış güçler yapmadı zaten. Bütün Illuminati ailesi zaten sırf ülkemize düşman değil. Nedense Amerika'ya falan düşman değiller birçok ülkeye. Japonya'ya falan direkt bizim ülkemizi güçsüz düşürmeye çalışıyorlar. Bir de Amerika seni niye işgal etmeye çalışsın? Adam ancak gelince borç alır yani. Zaten Amerika'nın Yaptığı şeyler bu genelde bugün büyük ülkelerin yaptığı işgal planı küçük ülkeleri savaştırarak silah ticareti yapmak. Ham maddelerini küçük ülkeler üzerinden kendilerine çekmek. Kendileri direkt bir fiil savaş açmaz zaten. Böyle bir taktik yok bugün. O eskide kaldı. Bugün küçük ülkeleri savaştırırlar, ondan kendileri kar ederler. Budur yani taktik. Kısacası dış güçler diye de bir bahane olamaz. Zaten senin görevlerinden birisi diğer ülkelere karşı önlem alıp buna göre hareket etmek. Dış güçlerle mücadele etmen için getirdik seni. Sonra da bahanen gelip dış güçler var demek olmasa zaten biliyoruz. Her var. Hep var. Amerika hep var. Rusya hep var. İngiltere hep var. O hep var, bu hep var. Tarih boyunca oldu. O zaman beceremiyorsan gidelim yerine başkasını alalım. Sezonda doksan yüz gol yiyorsan daha iyi bir kaleci alalım. İstihbaratın senin daha Amerikan ordusu senin gelip ülkenin dibinde bir sürü silah kurup ondan deprem yapacak kadar bir şey yapıp da sonra senin bundan haberin olamıyorsa, deprem yaptıklarında senin bir çaren kalmıyorsa ve uyanamıyorsan buna, düzgün bir istihbaratı olan birisini alın. Bunu işi beceren birisini alın yani. Bu bahane, ben onu anlamadım yani. Dış güçler diyorsun. O yalan e, olsa bile bahane değil hani. Senin beceriksizliğin sadece. Böyle bir bahane olmaz o yüzden. Neyse hacılar ve hacceler, bugünlük konumuz bu kadardı. Hayırlı günler diliyorum.